Benden selülite karşı bir e, video istediniz. Şimdi sizin için hazırladım. beş tane egzersiz, hemen başlıyoruz. Bir tane e, kocaman pilates topu e, alacaksınız. Bir tane mat de lazım size. O kadar. Ondan sonra e, topun üzerine geliyorsunuz ve sol bacağı kaldırıyorsunuz. Sağ bacağıyla böyle toptan biraz destek alabilirsiniz. Sonra sağ bacağı kaldırıyorsunuz. Görüyorsunuz benim dirseklerim hafif bükük. Ondan sonra aslında gayet rahat bir pozisyondayım. Ee, arka bacaklarım iyice çalışıyor. Orada kas yapmak istiyoruz. Yağlar gitmesi için tabii biliyorsunuz kardiyo ve sağlıklı beslenme. Benim blogumda bu arada selülitle ilgili çok güzel bir yazım var. Onu da öneriyorum size. Ama en önemlisi beraber spor yapıyoruz. Kaldırın iyice ve onu bir dakika boyunca yapacaksınız, tamam mı? Arka bacak bu. Şimdi iç bacağı çalışıyoruz. İki tane hareketimiz olacak onun için. Ee, yine de aynı pozisyondayız. Şimdi açıyorum bacaklarımı. Biraz tutuyorum ve kapatıyorum. Açıyorum. iki üç saniye böyle tutuyorum gergin şeklinde ve kapatıyorum. Benim kalçam, bacaklarım kesinlikle gergin. Kalçamı da sıkıyorum. Açtım, tuttum birkaç saniye. Kapattım. Kalçanızı iyice hissedeceksiniz. Eğer çok ağrarsa bir dakika doldurmayın. Ama hani dört beş tane tekrar olsun ve yavaş yavaş artıracaksınız. Bunu sizin için yapıyorsunuz, benim için değil. <laughs> Ama hep çok seviniyorum. Güzel yazılar geliyor. Teşekkür ediyorsunuz. Harikasınız. Şimdi bu e, topunu, bu iki ilk egzersiz bir dakika yaptınız. Şimdi ayaklarınızı topun üzerine alıyorsunuz, yattınız ve köprü yapacağız. Bu ne demek? Sizin kollarınız burada, e, vücut etrafınızda ve kalçayı kaldırıyoruz. İyice yukarı basın. Tutun. üç dört saniye burada durun ve aşağı indirin. Ondan sonra hemen yine de yukarı gidiyoruz.
Bir dakika doldurmaya çalışalım. Çünkü selülitler gitsin, değil mi? <laughs> Yakışmıyor, ne gerek var? Çok gereksiz bir şey, böyle sinek gibi bir şey değil mi? İstemiyoruz. Yani sinek en az başka böceğe hani yemek. Ama bizim için faydasız. Zoe ve Noah hep onu diyor. Ne gerek var yani? Bu sinekler bizi ısırıyor, sevmiyoruz. <laughs> Kaldırdık. İyice kaldırdık. Hani böyle ortada kalmasın. Kaldırıyoruz. Tutuyoruz birkaç saniye. Ve indiriyoruz. Bir dakika doldurmaya çalışın. Yapamazsınız dediğim gibi. O zaman daha az tekrarla başlayıp yavaş yavaş e, artıracaksınız. Şimdi aynı pozisyonda kalıyoruz. Dördüncü hareketi geçiyoruz arkadaşlar. Bu topu şimdi yukarı geldim ve burada e, durmanın yerine bakın ne yapıyorum. E, benim bacaklarımı uzatıyorum. Geri alıyorum. Uzatıyorum. <laughs> Geri alıyorum. Zorlanacaksınız biliyorum. Ama selülitler gitmesini istiyorsanız eğer yapmak lazım. Belki bir dakika dolduramazsınız. Ne kadar yapabilirsiniz o kadar iyi. Dediğim gibi az tekrarla başlayıp daha fazlasını yapacaksınız. Arka bacak, kalça çok çalışıyor burada. Dördüncü hareketimiz buydu. Şimdi çok soruyorsunuz bana işte bu iç bacaklar için hareket göster Doris diye. İkinci iç bacak e, hareketimiz bu. Topu aldınız. E, bu noktadan sizin dizlerinizden sıkıştırın topu, tamam mı? Patlasın yani, öyle düşünün, zaten patlayamaz. Mümkün değil, korkmayın. Ben şimdi sıkıştırıyorum ya. Bacaklarım en kısa zamanda titremeye başlayacak, görürsünüz. Şey yapabilirsiniz. Anneniz, arkadaşınız evdeyse vurmasını rica edebilirsiniz ki hakikaten hani böyle tüm enerjinizle, tüm gücünüzle onu yaparsınız. Bu top düşmeyecek, bu top <laughs> patlamak noktaya gelecek. Sıkıştırıyoruz. Uh. Selülitler gidecek arkadaşlar. <laughs> Bu beş egzersizli e, her iki günde yapabilirsiniz. E, beş egzersiz, beş dakika en fazlası. iki üç kere yapabilirsiniz.